Gitmek gelmiyor içimden, içimden. Bir türlü olmadı, gülemedim zaten. Ha bugün ha yarın unuturum derken, bak nasıl zaman geçti, silemedim kalpten. Gitmek gelmiyor içimden, içimden. Bir türlü olmadı, gülemedim zaten. Ha bugün ha yarın unuturum derken, bak nasıl zaman geçti, silemedim kalpten. Arkadaşlar, bu şarkıyı ben size göstereceğim yer için söyledim. Öyle bir yer göstereceğim ki ben size, tarihi bir yer. Yüzyıllar önce elle döşenmiş, dizayn edilmiş bir taşlık yer. Ama yani nasıl kesmişler, nasıl biçmişler, öyle üst üste koymuşlar o taşları. Şimdi size onları bir göstereyim ben. Ama ıssız bir ormanda her yer ağaç, her yer çam, her yer meşe ama bir tek taşlık bölge orası var. Yani çok değişik bir yer. Diyeceksiniz Nasır nereden buldun bu yere? Daha sonra gösterdiklerimin yanında bir hiç kalacak. Daha iyi yerlerde ben size göstereceğim. Kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın ki yeni videolarımdan haberdar olun arkadaşlar. Hadi gidelim, ben size onu göstereyim. Arkadaşlar bakın, bahsettiğim yer bu. Yani burası şu an hiç, yani burayı kimse bilmiyor. Burayı kimse şu an dokunmamış, kazmamış, ellememiş. Burayı sadece arkadaşlar ben keşfettim. Çok uzun süre önceden arkadaşlar zaten ben burayı keşfetmiştim. Çekim yapmak yine nasip oldu. Arkadaşlar bakın şimdi şu detayını göstereyim. Bak. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Şöyle alttan göstereyim bak şu. Arkadaşlar bak, burası bak taban. Görüyor musunuz? Bak şu taşı gördünüz mü arkadaşlar? Bak A şeklinde. Buraya arkadaşlar böyle koymuş, tamam mı? Bak bunun bir üstü de böyle bak V şeklinde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şöyle. Bakın. Böyle kesilmiş, tamam mı arkadaşlar? Bakın böyle işte. Biraz daha uzaktan göstereyim ben. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak onun yanındaki taş da yine şekilli bir taş.
Şu taş da öyle arkadaşlar. Yani en çok elle konulduğunu, insan yapısı olduğunu kanıtlayan taşlar bu taşların ikisi. Yani bak şu A şeklinde konulmuş bir taş. Üstteki de şu görmüş olduğunuz V şeklinde konulmuş bir taş. İkisi bak zaten birbirine bakıyor. İşte bu ne anlama geliyor? Bunlar definecilikte bir anlam, bir işaret, bir ima. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şuradan göstereyim. Buradan pek arkadaşlar. Diğer taraftan daha tabii iyi belli oluyor. Bakın ben şöyle bir gideyim arkadaşlar. Arkadaşlar burası Eskişehir'in zirvesi. Yani gece olsun. Şimdi burası Eskişehir'e 70 kilometre arkadaşlar. Gece olsun. Tamam mı? Gecenin Eskişehir ışıkları buradan çok net bir şekilde gözükebiliyor. Bu arada arkadaşlar ben Eskişehirliyim. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi. Arkadaşlar bak şöyle ineyim aşağı. Daha önce geldim de 2 sene önce falan gelmiştim. Bu ağaçlara falan bu kadar kapatmıyordu bunlara. Şimdi ağaçlar çok fena kapatmış. Tam belli olmuyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın bak tamamıyla bakın elle konulmuş. Şu çamda olmasaydı ya. Üf. Bakın arkadaşlar tepe. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın elle bu taşlar böyle üst üste koyulmuş. Kim bilir kaç yüzyıl önce yani. İşte burada eskiden fabrikalar falan varmış. Eskiden marangoz fabrikası varmış. Çünkü burası ormansal bir bölge arkadaşlar. Burada çam ağacı da çok. Şu an bulunduğu yerde çam ağacı yok ama hatta var var. Bakın şöyle ileride falan çok var. Daha ileride daha çok var. İşte gördünüz mü? Bakın elle konulmuş bir yer. Burası da taban. Bakın şöyle gidiyor arkadaşlar. Tam delik bayağı bir gidiyor böyle. Yani içine insan sığabilir ama şu an ben sığamam. 12, 12, 13 yaşlarında falan bir çocuk olsa bunun içine arkadaşlar girebilir. Bunun içi bayağı bir gidiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bak şurada bu da arkadaşlar bu taban taşı. Böyle taban taşı. Yani arkadaşlar tabana şöyle düz bir taş konulmuş. Tamam mı arkadaşlar? Böyle düz bir taş konulmuş. Yassılı. Onun üzerine şu taşlar sırayla dizayn edilmiş. Acaba ne anlama geliyor bu?
Yani ben birisine sordum. Yani bir fotoğraf attım bilen birisine başka bir şehirden böyle. Tanımıyorum kendisini. O adam da bana yorum yazmış, şey yapmış. Mesajda demiş ki burası tapınak yeri. Tapınak yeriyle buranın ne alakası var ya? Tapınak yeri bir oda olması lazım. Yani işte Selçuklu Devleti mi, hangi Bizans devletinden kalan bir yer mi bilmiyorum. Yani bizim köyümüzün arkadaşlar camisi 1200 kaçtı ya? 1200 küsür işte tarihi. Yani 750 yıllık falan bir cami. Selçuklu Devleti'nden kalma bir, yani Selçuklu Devleti yapımı bir cami. Kaçtı? 1235 arkadaşlar. Bizim köyün camisi 1235 yapımı bir cami. Dediğim gibi Selçuklu Devleti'nden kalma bir cami. Yani bunu Selçuklu Devleti yapmış arkadaşlar. Buradan da işte Yunan çok geçmiş arkadaşlar zamanında. Yunan Devleti. Yani Atatürk'ün zamanında ondan önce, tamam mı? De yani ondan dolayı tarihi eser yer çok arkadaşlar burada. Şöyle çok gidiyor arkadaşlar. Çok gidiyor bu. İçine aslında şöyle bir ışıklı kamera olup da içine bir salmak lazım da. Neyse onu bir ara günü yaparız. Ölmez ömrümüz varsa hepsini yaparız. Arkadaşlar ben size bunun etrafını göstereyim. Çok durgunum arkadaşlar. Neden derseniz acayip susuzum. Köyden gelirken su almamışım ben. Burada sular bütün kurumuş. Çeşmeler falan akmıyor. Şöyle rahat bir çekim yapamadım yani var ya. Şu an ızdırap içinde çekim yapıyorum yani. Arkadaşlar şuraya da göstereyim ben size bakın. Şu araya. Burada yılan falan da çok olur. Hava çok sıcak arkadaşlar. Allah korusun yılanla o kadar korkarım ki var ya, köylü çocuğu olduğum halde. Acayip korkarım yılandan. Bakın şunlarda. Dediğim gibi şu çamlar çok mani olmuş ya. Şöyle etrafını göstereyim ben size. Uf. Allah'ım ciğerlerim kurudu ya Rabbim. İşte bana en anlamlı yer burası geliyor. Ya bunu niye böyle yapmışlar? Allah'ım ya Rabbim ya. Niye böyle yapmışlar ya?
Kesip kesip taşları böyle koymuşlar. Şurada bir sürü kaya var da. Bunlar bana biraz doğasal gibi geliyor. Ama şunlar, bakın bu da arkadan görünüyor arkadaşlar. Bakın taşlar şöyle koymuş. Hadi burası bunu desek arkadaşlar. Bak şurada 1, bak 1, 2, 3, 4. Hadi desek ki şunların ikisi şunlar zamanla yarılmış. Peki alttaki taşlar ayrı. Onlar da mı yarılmış? Hayır, yok böyle bir şey. Hadi diyelim ki bunların hepsi ayrılmış. Dördü de ayrılmış. Peki bunlar niye böyle? Biri V şeklinde bakıyor, biri A şeklinde bakıyor. Kesin el yapımı bir şey bu arkadaşlar. Yani bunu iyi bir arkeolog çözebilir. Artık bir işaret mi? Bir yere mi işaret? Yoksa bunun tabanında falan mı bir şey var? Onu bilemiyorum artık. Ya arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük tarihi kalıntılarından birisi bulunduğum bu mevki. Şöyle bir uzaktan göstereyim ben. Mübarek bir şey gözükmüyor ki. Arkadaşlar benden göstermese bunları çözebilen çözsün arkadaşlar. Dediğim kadar var değil mi? Nasıl bir yer? Yani çok muhteşem bir yer. Resmen A harfinde bir taş konulmuş, V harfinde bir taş konulmuş. Taşlar hep birbirine bakıyor. Hep bunlar bir ima arkadaşlar. Burayı bir kurcalansa yani bir şeyler illaki olacak. Arkadaşlar görüşmek üzere bir dahaki videomda. Daha ilginç videoları çekmek için, daha ilginç videolar çekebilmem için kanalıma videonun başında dediğim gibi abone olun arkadaşlar. Aboneliğe benim çok ihtiyacım var. Her zaman dedim ben, her zaman diyorum ya, videolarımı izlemezseniz bile abone olun ki bana destek olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.